Selamünaleyküm. Hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar herkese. Ben şimdi geldim ahırın tavanındayım. Meleklediğimiz yerde. Biz burayı sığırlarımızın yallıklarını biriktirdiğimiz yer. Yani kışın buraya koyarız, yazdan kışın bunları kullanıyoruz. Hatta bir miktar yallığım var. Şimdi göstersin size. Mısırın koçanı mı derler, sapı mı der diyorsunuz, ne diyorsunuz siz? Biz sap diyoruz. Mısır yallığım. Şimdi bu taraflarda gördüğünüz gibi temizleyelim. Bu altına dökülenleri almayalım arkadaşlar. Kedi geliyor, fare geliyor, pislik olur diye bunları kullanmayalım. Ama her yallık koyduğumda böyle temizleyelim. Yerine şimdi koyacağız bunları, yallıklarımızı temiz temiz. Buralar şimdi hep beraber bir güzel süpürelim.
Evet arkadaşlar, böyle çuvallarımızda. Bakın ha buralarda. Bunları böyle biz atmıyoruz. Biriktiriyoruz.
Abi tavanda asılı da bu bile kafama diye aldım bunları, hiç nasıl bunları.
Bahçe zamanı lazım oluyor bize. Yallık istediğimiz zaman ha buradan aşağı atayırıq. Abi deli kızımız da burada iyi. <laughs> Koko. <laughs> Ne oldu? He, ne oldu? Ne oldu oğlum? Ne oldu sen ne? Ne bakaysın bana? He? Abi mi özledin? Ama bu aralar çok fenalık yaparsın ha. Evet arkadaşlar, babam bile toplay. Dün kalan vardı biraz. Annem golü ardığı için. Ara 2-3 tane geldiydi. Onları da bağladı babam. Şimdi ben daha böyle çuvalı serdim yere. Bunun üstüne koyacağım. Şu şekil. Yolda giderken pisletmesin. Evet, bir de baltı kaldı. Patateslimizin yani. Patateslerimiz çok güzel oldu bu sene. Dur bakalım. Üstü güzel de altı nasıl. Evet, ben şimdi gideyim. Yavrularımızı kaldırayım. Çekimlerimize devam. Zamanımız kalırsa yer sürer. Kalmazsa yine bu işlere devam.
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Ben abla yavaş yavaş taşıyorum. Birkaç tane yoduma bir annem içeri temizliği diye. Dedim fazla buralar pisletmeden direkt aldığımız içeri atalım. Annemin de orada işe hemen hemen bitti gibi.
Bir arabam daha geldi Ali.
Abi ben atayım içeri, bir daha kamyonu pisletmeyelim.
Ben dikkatli geç çocuğum. Normalde abi kapağı burada yoktu. Bakın burası komple kapalıydı. Hep ahırın bu kadar yallı ahırın içine taşırdık. Üstte bir kişi dururdu, aşağıdan yukarı verirdi. Dedim ben daha bir de bronşit var bende. <clears throat> Hemen tıkanıyorum. Dedim eşime bile yaptıralım dedim abi dedim. Hem de aşağıdan da geliyor aşağı yukarı iki kamyon yallık da aşağıdan alacağım. O kadar yallığı da artık gücümüz de yok. Alttan yukarı ver. Çok zahmetli oluyor. Burayı kestirdik çatı ustasını. Ha böyle bir kapı taktırdım buraya. Şimdi buradan rahat oldu. Benim ha bölümüm kaldı temizlenecek. O tarafı temizledim gördüğünüz gibi. Şimdi temiz olan yeri alışık. Dostun yallıkları. Buralarda böyle süpürdüm temiz. Şimdi çuvallarımı köşeye bir çivi çakacağım. Bunlar da asarım buraya. Çuvalları komşular da istiyor arkadaşlar. Gübre koyayla tarlalarına çekiyorlar. Bize lazım oluyor. Yem çuvalı mesela var içinde. Patates taşıyoruz. Ne bileyim. Köylüye her yere lazım oluyor bir şeycik. Melike'ye mesela bu sene çok verdim. Odun koydu içine. Burası böyle. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu gördüğünüz yer tıka basa dolacak. Belki de alma bile almayacak bu yallık burayı.
Nereye alacak?
Almaz da Aliş.
Nasıl alacak?
Yok, zaten bir bölümünü ahıra koyduk.
Sıkı yok da.
Keşke olsun o yallık.
Kapıdakileri alsın.
Kapıda brandanın altına koyarız. Ahırın zaten yarısı da boş. Orada boşaldı.
Ben gideyim geri kalanlarını taşıya.
İyi anneciğim sen de ben de orayı süpüreyim. Burayı sen gelene kadar bitireyim çabuk çabuk.
Evet arkadaşlar, biz kendi evimizi temizliyoruz ama hayvanlarınkini de aynı şekilde yani. Dilsiz hayvan. Bunları şimdi tabii de güzel yakacağım. Kürek de alayım. Herkes iş bölüm. Bugün Ali Yaşar kameraman. Biraz sonra yallık taşıyacak. Babası topluay. Ve ikisini kaldıramadık henüz.
Arkadaşlar, örümceklerimizi de alıyoruz çünkü bize de zarar ediyor. Yallık koyken başımıza vurmaz. Evet.
Arkadaşlar, burada da bir yerimiz var. Buradan da aşağı atarsınlar gene yallıklarımızı. Üf. Tavana sıcak güneş vuruyor, yakaya içerisin. Evet arkadaşlar, ben yavaştan gideyim. Kaldırayım yallıklarımızı. Taşıyayım bunları buraya. <coughs> Anama temizliğini yapsın. Atarım bunları içeri.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Resulullah.
La ilahe illallah. Evet sevgili takipçilerimiz. Yine camlarını yıkay.
Bunun üstü cam canlar. İstemeyin ki masa çürüyecek. Cam olduğu için rahatlıkla yıkayabiliyorum yani. Sıkıntı yok. Doğru. Çekiyorum sonra camı bıraktım. Alalım. Tamam.
Evet sevgili takipçilerimiz, arkadaşlarımız geldi. Murat abim geldi. Aleykümselam abi.
Selam, hoş geldin.
Ali geçen geldi, senin lambalar da eksik vardı. Onları aldık geldik. Yerine takacağız. Kardeşim buyur.
Aha.
Aynısı değil mi seninki?
Benim lambalarını taktı getirdi.
Aynen abi.
Aynen ha bak. Geçen gördük dedik vicdanen alıp gelelim.
Lamba mı taktı da? Allah Allah.
Bunlar yok şey yaptı anne belki de lamba taktımlar, pil mi taktım bunlara?
Yok öyle aldık geldik aynılar mı abla?
Burada yok ama.
Geçen geldik eksiktiler onun için aldık onları.
Allah razı olsun.
Anıl ver takayım onları. Vicdansızlara bunları salıp gitmişler. Ya düşünün. Allah'tan elimizde aynı model vardı hala.
Abi nerede?
Yani yoksa
Kuş mu aldın? Hı hı. Kız prenses.
erkek o erkek.
Allah'ım suratına bak. Yiyeyim o ayakları. 300 lira verdim değil mi? He?
Yani şöyle.
İyi oğlum, ne olsun.
Temizlik günü değil mi?
Bahçedeydik adamı da.
Olsun olsun.
Dedim yarın pazar şimdi. Buranın sezonu başladı.
Doğru doğru.
Şuralarda bir sefer sabah kahvaltısı burada yiyelim.
Ha, olsun.
Dedim akşam buraya dedim bu yana kadar konuşmak kalacağım azıcık.
Ona da uğradık, Akçaabat'taydık. Onun yanına uğradık.
Öyle de çok anneme gitti.
Ha. Dedik yukarı gideceğiz. Dedi ki gidin niye orada? <laughs> İstediğiniz gibi de yiyin, için yatın dedi. Hiç şey yok.
Aynen öyle.
Sınır yok.
Sıkıntı yok. Bizim seven her zaman kapımız açık.
Allah razı olsun.
Hepimiz. Ne haber Emre, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk abla, kolay gelsin.
Sağ olun. Abi ye yapar bize de oğlum.
Alıştık sokakta kalmaya.
Oğlum ne yaptın sen sokağa?
Sokakta sevmiler.
E oğlum sen geldin benim yanıma. Üçü de oldu.